Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yirmi dokuz Ekim Çarşamba günü açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Artık içiniz içinizi yemeyecek. Bir eliniz yağda, bir eliniz balda olacak. Bütün gözler sizin üstünüzde. Yüzüp yüzüp böyle sanki artık kuyruğuna gelmişsiniz. Netleşecek bir şeyler var hayatınızda. Kaplumbağa gibi giden bir şeyleriniz var. Çok ağır gidiyor ama böyle sevinçten çıldıracağınız şeyler olacak sizin. Şu an tahmin etmediğiniz şeyleri yaşayacaksınız. Kısa bir yolunuz var. Güzelliklerin sonuna kadar yaşayacaksınız. Kafanız yorulmuş. Derin düşüncelerden. İnadını kıramadığınız birisi var karşınızda. İnadını kıramıyorsunuz. Yani bir türlü dediğiniz geçmiyor, sözünüz geçmiyor sizin. İyi olan, güzel olan her şey önünüze serilecek. Bir şey atlatmışsınız siz ama şükretmişsiniz. Daha fazlası olmadı ya diye. Sizin böyle moralinizi bozmak için böyle bir, bir kelimeler söyleniyor ama çok fazla kafayı takmayacaksınız. Özel bir konuyu konuşacaksınız aranızdaki. Çözülmeyen düğüm çözülecek. Sakladığı şeyleri duyduktan sonra bir şok geçirebilirsiniz. Karşınızdaki kişinin sakladığı bir şeyleri duyduktan sonra şok geçirebilirsiniz.
B harfi sizi düşünüyor. İsminde, soy isminde B harfi olan biri. Hem sizi beğenmiyorum diyor, sevmiyorum diyor, hem de dibinizden ayrılmıyor. Kalbi farklı, dudağı farklı konuşan biri var orada. Hem kendinize çok iyi bakmaya çalışıyorsunuz, hem de karşınızdaki kişiye. Elinizde, elinizde bir kağıt çıkmış, bir yerden alıp bir yere vereceksiniz. Bir işlemleri çözeceksiniz. Ödeye ödeye bitiremediğiniz bir borçlar var. Ödeye ödeye bitiremiyorsunuz. Hüzünleri bir yere atacaksınız artık. Sizin için parlak günler olacak. <coughs> Arabanızı alacaksınız ama ya bir ay ya iki ay sonra. Çok sabretmişsiniz, yenilmeye hiç niyetiniz yok. Telefonla görüştükten sonra içiniz rahatlayacak. Sizden memnun olan kişiler var. Hal hatır soruyorsunuz. Gönlünü aldığınız kişiler var. Uzun uzun geldiği zaman sizde kalan biri var ama çok rahatsız oluyorsunuz. Düzeniniz bozuluyor. Elinizi kalbinize koymuşsunuz ama ya rahatsızlığınız var ya da heyecandan dolayı oluyor. Bir, birisi sizin gözünüzü açacak. Biri sizin gözünüzü açacak, sizin iyi yerlere gelmenizi sağlayacak. En iyisini, en güzelini yaşayacaksınız. <clears throat> Konuşmak ve muhabbet etmek istemediğiniz kişiler var. Arkanızı dönmüşsünüz.
Para gönderdiğiniz halde, desteklediğiniz halde nankör davranan kişiler var karşınızda. Kıymetiniz bilinmiyor. Gururdan dolayı bir erkek sizden bir para isteyemiyor. Genç bir erkek yüzü çıkmış. Gelse, özür dilese, eli öpse bütün para kapıları açılacak ama o inadından dolayı gidip o eli öpmüyor. Eyvallah etmiyor gurur yüzünden. Aynı şeyleri yaşamaktan çok bıkmışsınız. Bir değişiklik istiyorsunuz artık hayatınızda. Sizin aldıklarınıza, sizin yaptıklarınıza e, saygı duymayan kişiler var. Yani aldığınız bir şeye saygı duyar, yaptırdığınız bir şeye saygı duyar. Saygı duymuyorlar. Bu da sizin aslında gücünüze gidiyor. Şu an sadece tek hanenizin içinde sıkıntı olan maddiyat. Maddiyattan dolayı evlenemiyorsunuz. Burada evliliği düşünüyorsunuz, düşünmüyor değilsiniz ama iş ciddiye bindiği zaman geri çekiliyorsunuz. Çünkü ortada para yok. Evlenecek, evlenecek gençler var burada ama iki bin yirmi altıda. Şu an alelacele yapılmayacak bazı şeyler. Sizin sabırsız kişilere tahammülünüz yok. Sizi acele ettirdikleri zaman tam tersini gösteriyorsunuz. Yani orada mantıklı düşünüyorsunuz bazı şeyleri. Acelem varsa yol, yol orada diyorsunuz yani. Ama evlilik konusunda, ama farklı konularda. Değişiklikleri gördükçe yüreğinizde böyle çiçekler açacak. Bir yüzük yenilemesi olacak. Alyanslar var parmağınızda ama belki eskimiş olabilir. Belki ek olarak alabilirsiniz. İki tane alyans çıkmış. Yüzük. Kara bulutlar üstünüzden çekilip gidecek. Hızlandırmalı bir şeyleri yaşayacaksınız. Birine bir telefon açacaksınız siz. Duramayacaksınız.
Biriniz anne, biriniz baba olacaksınız. Çok şeyleri kafanıza takıyorsunuz, kendi kendinizi üzüyorsunuz. Sevilip sevildiğinizi bile bilmiyorsunuz aslında. Aslında burada anlamanız gerekiyor. Her aradığınızda telefona çıkıyorsa, meşgule atmıyorsa, telefonu kapatmıyorsa, engellemiyorsa, her çağırdığınızda yanınızda oluyorsa, hastanede yanınızda oluyorsa, birçok şeyde yanınızda oluyorsa, sizi ikinci plana, üçüncü plana atmıyorsa bu kişi sizi seviyordur. Dönüp dönüp sizi arıyorsa, mesaj atıyorsa bu kişinin yüzde yüz sevgisi vardır. Menfaat yoksa, hani para istemiyorsa ya da bir borç ödettirmiyorsa burada sevilip sevilmediğinizi anlamıyorsunuz. Ama sevilmek, aşık etmek için de şunu yapacaksınız. Para harcattıracaksınız. Yani özel bir yemeğe mi gidiyorsunuz, özel bir pastanede mi yiyorsunuz? Artık yani e, siz böyle eliniz titriyor karşınızdaki kişinin parasını harcamamak için ama e, onu başka başkaları çok güzel yiyor. Ama bu sefer sizin kıymetiniz bilinmiyor. O yüzden e, en iyisini, en güzelini bir şekilde e, iyi yerlere giderek özel, kendinize de özel hissettirmek için bir şeyleri yapacaksınız. Yani kıymet bilsin diye, sevsin, aşık olsun diye. Kıyamazsanız o size kıyar. Yeni işinizden çok memnun olacaksınız. Yaptığınız işlerden çok memnun olacaksınız. Bazen böyle içinizden geliyor, alnından öpmek istiyorsunuz karşınızdaki kişiyi. Çünkü e, bazı şeylerinize koşturuyor. Uzaklardan size kavuşmayı bekleyen biri var. Uzaklardan size kavuşmayı bekliyor. Gün sayıyor. Dışarıdan da sesler gelebilir. Kusura bakmayın, inşaat yapıyorlar. Heyecan dolu günler sizi bekliyor. Birinin evine gitmek istemiyorsunuz artık. Birinin evine gitmek istemiyorsunuz. Yediğiniz, içtiğiniz, yattığınız birilerine batıyor. O yüzden rahatsız olduğunuz için gitmek istemiyorsunuz.
Konuşulacak çok şeyler var aslında. Ertelediğiniz şeyler onlar da konuşulacak. Sanki böyle kamelya gibi bir şeyler yaptıracaksınız. Toprağın üstünde hem ağaçlandırma hem de kamelya var. Bir ufak da böyle kulübe gibi bir şey yaptıracaksınız. Belki işletme gibi e, kendin pişir kendin ye yeri olabilir yol üstü ya da bir ürettiğiniz ağaçların hasatı olabilir. Yani toprak üstünde bir şeyler yapacaksınız. Bazı şeyleriniz ters gittikçe, evlenemedikçe, değer görmedikçe e, gerginleşiyorsunuz. Sinirleniyorsunuz. Kimseyi görmek istemiyorsunuz. Aşk hayatınız özellikle de e, ilerlemediği için, bazı şeyler ortaya koyulmadığı için sizde gerginlik oluyor. İstediğiniz kadar gerilebilirsiniz. Cepte para olmayınca e, yapılacak hiçbir şey olmuyor. Yapılacak hiçbir şey olmuyor. Bekle, bekleyeceksiniz gerilseniz de, gerilseniz de, gerilmeseniz de bekleyişiniz var. Evlilikle alakalı yeni bir düzen kurmak için. O da bir iki ay en fazla. Bazı kişilerin yüzünü güldürüyorsunuz. İsteyerek tanımadığınız kişilere bir desteğiniz oluyor maddi manevi. Bunu bilinçli olarak yapıyorsunuz. İsteyene değil istemeyene bazı şeyleri yapıyorsunuz siz. Gönlü bolsunuz olduğu sürece. Olmadığında sesiniz çıkmıyor. Üçüncü kişiler aradan çıkıyor artık. Burada gözünüz aydın diyebilirim. Çünkü yuvanızın yıkılmasından çok korkmuşsunuz, öğrenmişsiniz bazı şeyleri de. Ama e, sizin pes etmemeniz, ayrılmayacağım deyişiniz, aradan çekil deyişiniz, düzgün bir şekilde kavga etmeden konuş, konuşmanız, karşınızdaki kişiye merhamet et demeniz ve üçüncü kişiler bu şekilde aradan çekilecek. Telefonunu da göreceksiniz, belki de yüz yüze de geleceksiniz ama acılar çekebilirsiniz ama yuvanızı kurtaracaksınız. Hiç kimse dört, dört dörtlük değil. Yani karşınızdaki kişi hata yapmış olabilir ama ayrılmayı da düşünmüyorsunuz. Ve yuvanızı kurtaracaksınız. O üçüncü kişiler aradan çıkacak, yolunuza devam edeceksiniz. Yani bu ayrılma sebebi. Bazı kişiler için ayrılma sebebi. Ama e, kimiler için de ayrılık bir sebebi değil bu. Hal ve hareketlerine, e, her şeyine artık dikkat edecek karşınızdaki kişi. Güven sarsıntısı yaşandı. Huzursuzluklar oldu. Ama ben ne yapıyorum diyecek. Kimin fedakar olduğunu görecek burada aslında.
Sizin gibi birine kaybettiği için çok üzülen birisi var. Çökmüş oraya. Yani maddi olarak iyisiniz, manevi olarak iyisiniz, kazancınız iyi, kariyeriniz iyi. Şimdi kaybettiklerine yanan birisi var orada, çökmüş orada. Sizin için hayat çok mükemmel gidiyor ama onun için gitmiyor. İyi olacak, güzel olacak, her şey önünüze serilecek. Kavuşamadıkça ağlayan bir erkek yüzü çıktı. Ortada bir engel var. O engelden dolayı kara sevdaya dönüşmüş artık bu. Ee, kavuşamadıkça ağlıyor. Çok fazla kendini yıpratmış. Bir adım atsa neler yapacak ama çok da kıymetli olacak karşı taraf. Çok kıymetli olacak. Gidip de sebep olmak istemiyor. Yuvaya, yuva da yıkmak istemiyor. Sessizliğini de koruyor ama olan kendine oluyor. Oturup oturup ağlıyor. Her şeyi dört dörtlük seviyorsunuz. Mükemmeli seviyorsunuz ve mükemmelle beraber ilerleyeceksiniz. Bir işi bırakıp farklı bir işler yapmayı düşünüyorsunuz aslında siz. Şu an sürekli çalıştığınız, belki yirmi yıldır, belki otuz yıldır çalıştığınız bir iş var. Bunu bıraktıktan sonra yeni bir düzen kuracaksınız. Keyfi çalışmalarınız olacak. Belki ekip biçeceksiniz tarlanızda, bahçenizde. Belki de farklı bir işler yapacaksınız ama boş durmayacaksınız. Yani keyfi çalışacaksınız. Sabah gitmeli, akşam gelmeli işler değil. Belki ticaret gibi olabilir. Ufak ticaret, çok büyük değil de, yani bir esnaflık gibi bir şey değil ama sizi yormayacak bir şeyler olabilir. Sanki eli, eli bastonlu bir bayan geliyor hanenizin içine. Elinde bir baston çıkmış size doğru geliyor. Yeter artık diyorsunuz sanki. Yani birileri sizi çok kızdırmış. Mal, mülk, para sizin yollarınızı ayırmış. Biriniz satılsın istiyor, biriniz satılmasın istiyor. Bu yüzden dolayı da küslükler devam edecek bir süre. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.